Bundan birkaç hafta önce sohbetimizin içinde bu Serdar Ortaç'la alakalı bir şey konuştuk. Peşine ne yaptık arkadaşlar? Bir dua ettik. Allah hidayet versin dedik, değil mi? Amin. Allah razı olsun. Şimdi bu bugün karşıma denk geldi. Millet de bana attı sağ olsun. Dedim o kardeşim adam bizim hemşeri yani, yakın köylü. Belki de akrabayızdır bilmiyorum yani. Yakınız. Ne gülüyorsunuz lan, adam akrabaydı, Allah Allah, adam gavur mu? Tövbe estağfurullah ya. Bir de gülüyorlar. Kardeşim neyse ne. Biz Serdar Ortaç da olsa fark etmez kardeşim. Kim olursa olsun biz her zaman söylüyoruz, duacıyız. Rabbim bütün sanatçılara tövbe nasip etsin abi. Amin. Bu ayrı bir şey. Şimdi bu Serdar Ortaç biliyorsunuz karısından kazık yedi. İşte dolandırılmış, bütün parasını almış. Hatta evlenmeyin mevlenmeyin diyor işte, ben diyor kumara battım. Bak en azından kumarın geçen söyledik haram olduğunu biliyor. İnsanlar da kumarın kötü bir şey olduğunu söylüyor. Rabbim bundan sebep hidayet nasip etsin abi. Amin. Bu vatandaş bir programa katılıyor. Programda bir soru soruyorlar. Aynen verdiği cevap şu. Namaza başlayacağım ama, bak bu da bir cesarettir ha. Hani ünlü olup da kolay kolay kimse kamera karşısında namaza başlayacağım diyemez. Hemşerini savuyorsun demeyin bana. Kim olursa olsun fark etmez kardeşim. Ama diyor zamanı değil. 60'larda başlayacağım. Yaşı da 50 küsür bunu zaten ya. 60'larda başlayacağım. Şimdi diyor namaz kıl, akşam sahneye çık, içki versinden ne işe yaradı? Sevap mı yapıyorum, günah mı? Beni bu hayatta en çok ne mutlu eder? Beni hiçbir şey mutlu etmez. En ivedi şekilde Allah'ın rahmeti mutlu eder. Çok güzel bir konuşma yapmış. Ama lafın ortasında bocalamış. Bak kardeşim, hep söylüyoruz. İçkiye müptela olsan bile, kumara müptela olsan bile, Rabbim tövbe nasip etsin. Amin. Amin. Haramdır. Kesinlikle acil tövbe şart. Diyelim ki Allah muhafaza müptela olmuşsun. Müptela olsan bile o namaz kılınacak. Namaz ayrı günah, kılmamak. Ayrı. Namaz kılmamak ayrı günah. İçki içmek, kumar oynamak, işte sahneymiş, kadınlarmış, neyse ne. Onlar ayrı günah. Hem içkiden yanarsın, hem kumardan yanarsın, hem de namaz kılmadığın için her vakte 80 sene cehennemde yanarsın. Şimdi Serdar Ortaç arkadaşlar, geçen uyardık, son kez daha uyaralım. Yani bundan da anlar inşallah. Bak Allah rızası için konuşuyorum. Hemşeriyiz, toprağız burada. Ne olursa olsun Müslümanız hepimiz. Allah için uyarıyorum. Ne olursa olsun o namaz kılınacak. Bak ne olursa olsun. Hepiniz için geçerli. Ne kadar kötü olsan da, ne kadar bozuk olsan da, işte ben adiyim, üçkağıtçıyım, dolandırıcıyım, işte hem namaz kılıp hem insanlara dolandırıyorum. Ya kardeşim, Olsun diyorum sana. O namaz kılınacak. Daha ne söyleyeyim ben ya? He, bu şu anlama gelmesin. İyi namazda kalalım, hırsızlık yapalım. Değil. Bu sefer hafife almaktan cehennemlik olursun. Hafife almaktan cehennemlik olursun net. Rabbim Celle Celaluhu Serdar Ortaç'ı acilen tövbe nasip etsin, amin. Amin. Yani 60'larda başlayacağım. Zaten yaşın gelmiş 50 küsüre. Ne zaman, nerede, nasıl öleceğini bilmiyorsun. İnsanlar bugün nerelerde ölüyor? Tuvalette ölen var. Sinemada ölen var. İnternet kafede ölen var. Bak az önce gelmeden önce haberlerde karşıma çıktı. Samsun'da iki tane aile husumetliymiş. Neyse ne. Geçen bir ara çatışmışlar. Birisi yaralanmış. Tamam. Peşine husumetlileri intikam almak için bugün cuma çıkışı adamları taramışlar ya. Cuma çıkışı ya. 2 kişi ölmüş, 7 kişi yaralanmış. Cemaatten de vurulan olmuş. Görüyor musun arkadaş? Pisliği görüyor musun? Olaya bak ya. Nerede nasıl öleceğini bilemezsin. Bak adam cuma çıkışı öldü. O adam inşallah şehit olmuştur. Amin. Böyle dua edeceğiz. Ya da kardeşim bak Allah muhafaza, Serdar Ortaç'ı söylüyorum. Peki ya sahnede? Hadi diyelim ki işte tövbe ederiz kafasıyla işte içkimizi bir yudumlayalım. Kafası var ya maalesef. Bir sahneye çıkalım derken o içki yudumlarken ölsen ne olacak? Ya da içki yudumladıktan sonra sahnede bir an yığılıp kalsan ne olacak? Sahnede ölen olmadı mı? Yüzlerce, abartmıyorum sayıyı, yüzlerce adam saz çalarken, gitar çalarken, kemençe çalarken, davul çalarken öldü. En az 5-10 tane videolu gördüm. En az 5-10 tane videolusunu gördüm. Adam 60 yaşına gelmiş, karışık düğün salonunda halay çekerken halay çekiyor. 60 yaşına gelmiş, senin ne işin var halayla mübarek adam ya. Adam halayda kalp krizi geçiriyor, orada ölüyor. Bu da ölüm, o da ölüm. Bak bir daha söylüyorum arkadaşlar, seçenekler bize ait. Allah Celle Celaluhu diyor ki kulum nasıl öleceğini kendin seç. Sen seçeceksin nasıl öleceğini. Ne demek nasıl öleceğini? Ya imanlı Müslüman gibi ya da günahkar ya da gavur gibi. Rabbim Celle Celaluhu bizi huzuruna imanlı olarak alsın, amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın avucundan havzu Kevser'de içmeyi nasip eylesin, amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu Livaül Hamd'ın altına toplamayı nasip etsin, amin. Amin. Livaül Hamd ne demek arkadaşlar? Hamd sancağı.
Livaül Hamd sancağı demek yanlış bir terimdir arkadaşlar. Bu da size ek bilgi. Livaül Hamd, hamd sancağı demek zaten. Sen hamd sancağı sancağında toplanmak nasip etsin diyorsun. Tabi bunu bilmediğiniz için söylüyorsunuz. Rabbim bizleri Livaül Hamd altında toplamayı nasip etsin. Amin. Amin. Bu duayı da inşallah böyle yapalım. Amin. Evet arkadaşlar. Ne dedik? Bu arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bak. Ama şu da var. Rabbim hani içinde böyle biraz böyle bir kıpırtı olana yaşı 60'a gelse de 70'e gelse de 80'e gelse de nasip ediyor. Geçen gördüm 80 yaşında bir tane kadın Müslüman olmuş. Çok da güzel olmuş biliyor musun? 10 numara bir kadın olmuş 80 yaşında. Düşünsene ya 80 sene yaşıyorsun. Haşa ve kella küfür şirk bataklasın. Bir iman ya. Bir iman kurtarıyor. Bir la ilahe illallah Muhammedun Resulullah geriyi sıfırlıyor ya. Sıfırlıyor. Bazı kafaslar diyor ki ben diyor bir kafir olayım ondan sonra Müslüman olayım diyor. Ya bunu bizim Türklerin kafası niye böyle saçma sapan şeyler çalışıyor ben anlamıyorum ya. Başka memlekette var mı? Duydunuz mu arkadaşlar böyle şeyler? Yok. Bizim milletin kafası şeytanlığa çalışıyor anca. Başka hiçbir şey değil. Rabbim selamet versin amin. Amin. Rabbim akıl fikir versin amin. Amin. Evet arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.